Hepinize merhaba arkadaşlar. Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Ziraat Türkiye Kupası'nda Malatyaspor Galatasaray maçını izleyeceğiz ve tepkilerimizi göstereceğiz arkadaşlar. Güzel bir maç olacağına inanıyorum. Zorlu bir maç olacak ama yine de Galatasaray'ın kazanacağı bir maç olması dileğiyle. Abi ne diyor?
Ben çok gol bekliyorum. 4-1 skor diyorum. Hemen maça geçmek istiyorum ya. Yeneceğiz oğlum. Yeneceğiz işte ya.
Hadi bakalım.
İzle izle.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim.
Uzatmalara gidecek 1-1, sonunda da Galatasaray alacak diyor.
Ya he.
Hadi bakalım.
Yastığımı ver oradan, yastığımı ver.
Yastığın sende.
Yastığım nerede oğlum? Ha burada burada.
Tamam.
Ne oğlum burada? Koçum benim oğlum mis gibi.
Hadi Galatasaray hadi.
Hadi oğlum. Ben
Böyle o pası bak. Lilesa vur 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 Emre.
vur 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 vur. Abo.
Vur. Nasıl lan? Oha pasa bak.
Abo ha. Ver kapat ver.
Fatih kalemde dur. Uf.
Oo.
Lan Fatih'e bak. Uf.
Abo pasa bak.
Çevir çevir vur. Uçakla vur. Ah.
Ya sokacağım yapacağın işe ya.
Ya.
Of ya. Kapat lan.
Lan. Lan.
Lan. Lan kapat öyle.
Lan.
Ha, vurdurma, vurdurma, vurdurma.
Luyindama al onu. Luyindama. Lan penaltı yaptırma.
Ya of.
Lan kaleye gidiyor top. Ne oldu?
Ne oldu?
Penaltı mı yoksa?
Valla penaltı gibi geldi bana.
Şu an devam dedi. Lan Luyindama sanki
İkinci şeyde sanki itmiş gibi geldi lan.
Kaçırıyor yani bazen
ha, penaltı verilebilir bence.
Haksızlık olmasın valla. Verilebilir ya. Kaleciyle karşı karşıya sonuçta.
Aynen.
Bir itme var. İtme var. Yoksa adam rahatlıkla vurup gol atabilir değil mi?
Doğru. Hadi oğlum.
O bu defans arkasına indirdi.
Hadi Cagney.
Hadi, hadi oğlum.
Hadi bir şey yap lan.
Şaşırt lan beni. Hadi merak ediyorum ne yapacağım.
Kaleciye döndü.
Lan 3'e 3 geliyorlar. Vallahi 4'e 3 oldu.
Lan.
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 Abo Adem'e vurdurmayın.
Vurdurma. Vurdurma. Lan.
Lan. Yo, ay gol sandım. Oo.
Ha al lan ben gol oldu zannettim ha.
Ayağım ağlara gitti, gol sandım ya.
Dondum kaldım lan öyle. Hadi oğlum. Lan vur vur. Vur vur. Hadi vur.
Hadi oğlum lan vur al vur al Emre salak Allah'ım ya.
Allah aşkına vur. Lan vur. Senin vuruşuna sokayım. Senin amına. Ya deli olacağım ya.
Topu attığı yere kediler sıçsın Emre.
Ya böyle canlı dahi vururdu.
Ya.
Vallahi canlı dahi vururdu. Senin var ya.
Ya bir de sol ayaksın ya tam.
Ya sik kafalı Japon askeri ya. Yemin ediyorum ya böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz anladın mı?
biraz daha topa
Lan bomboş bomboş Allah aşkına.
biraz daha yatırsın.
Daha müsaade var mı? Daha müsaade var mı oğlum?
Ya bir de sol ayaksın Emre ya. Orta geldi.
Korner, orta, vur!
Vur kafa. Hadi oğlum vur vur vur. Gol. Aa yanalar. Ne oldu?
Ne oldu?
Of of ya.
Ya bağırma korkuttun beni ya.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. 0-0'lık skorla devre arasına gidiyoruz. Çok kısır bir maç ilk yarı. Abi ne düşünüyorsun?
Sıkıldım. Böyle bir maç olamaz.
Allah Allah.
Vallahi. Ruhum daraldı ya.
Vallahi, vallahi öyle ya.
Sokayım böyle maç arkadaş ya. Böyle maç mı oluyor? Bu kadar. Başka bir şey demiyorum.
Hadi bakalım. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Bay bay.
Evet arkadaşlar birazdan ikinci yarı başlayacak. İkinci yarıyla beraberiz. Güzel bir ikinci yarı olması dileğiyle bol gollü güzel bir maç olsun. Abi ne düşünüyorsun?
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Ne diyorsun?
Bu sefer gol bekliyorum. Bu sefer olsun, olmasa
Tamam. Tamam.
İnşallah.
Hadi bakalım. Evet, ikinci yarı başladı.
Yani 0-0. Bu ne oğlum ya? 0 ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Ha kaptık.
Aha. Hadi oğlum.
Vallahi kaptık. Çıkarken yakaladım.
Hadi oğlum lan, hadi bir taktik atak yapın.
Vur be hadi. Vur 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 vur. Aa. Ya iki bir bok yapamıyor ya.
Of.
Aha.
Aha.
Al onu. Ya bir gün daha al ya. Bir sefer daha al ya. Bir sefer daha al ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Of.
Hadi oğlum.
Çık dışarı, çık dışarı.
Hadi. Vur Belhanda.
Vallahi dışarı. Bomba, vallahi bomba.
Vur Babel, vur. Vur. Şut. Ah kaleci Allah'ım üzerime gitti ya. Allah'ım ya. Lan şut atamıyorlar ya.
Ya bir gol olsun diyorum abi. O da olmuyor. Olmuyor. Ha?
Hadi lan.
Aha. Hadi.
Hadi. Ya geliyor Allah'ım ya.
Ya bu Emre.
Çıldıracağım.
Hadi. Hadi. Hadi.
Yani ben daha heyecanlanmıyorum ya.
Vur, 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 vur.
Biliyorum ben gol olmayacak. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Of of.
Bak, bak, bak. Lan, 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 lan. Abu. Lan, lan.
Bırakma lan.
Bırakma, bırak. Hadi.
Lan.
Abu.
Oo, gol yiyorduk. Ama.
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Böyle sıkıcı maç olamaz. Vallahi olamaz. Billahi olamaz ya. Of. Ha?
Aha hadi lan. Hadi lan.
Ha? Hadi.
Atın lan buna. Hadi lan. Lines hadi.
Şaşırt lan beni. Hadi şaşırt beni.
Ver. Vur oğlum.
Vur, vur, vur.
Vur gol olsun. Emre. Vur.
Ha.
Ha. Lan bu kaçar mı lan?
Lan kaleci son anda aldı lan.
Diagne de delirdi.
Canına kafayı direğe vurdu lan. O benden daha deli çıktı lan.
Allah'ım ya. Ya bu kaçar mı ya? Aha, hadi oğlum.
Hadi oğlum. Hadi, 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 hadi.
Hadi bu gol olsun. Çevir çevir.
Ya bu Lines beni deli edecek ha.
Allah'ım ya.
Vallahi beni deli edecek abi. Çık oğlum kontraya çık. Bak hataya bak.
Lan Allah'ım ya. Lan pas atmasını bilmiyorlar ya.
Ya vitaminsiz oynuyoruz. Bak gene kaptırdık.
Aç ortanı lan.
Güzel orta gol gelir.
Aç ortanı Emre.
Allah'ıma gol gelir.
Hadi.
Vur vur.
Vur kafayı. Ah, gelişine.
Vur. Şimdi vur.
Vur lan. Lan vur. Ya Allah'ım ya. Ay şut atmasını bilmiyorlar ya. Ve 90 dakikanın sonuna geldik arkadaşlar.
Sokayım böyle 90 dakika ya.
Vallahi ya.
Vallahi ya. Böyle maç mı oluyor? Allah aşkına.
0-0 bitti. Ben maç başında demiştim uzatmalara gidecek. 1-1 olarak gidecek demiştim ama 0-0 olarak gidiyoruz. Abi ne diyorsun?
Canım sıkıldı, uykum geldi. Başka bir şey. Böyle maç mı olur?
Vallahi benim de çok kısır bir maç ya. Vallahi ne şut var ne bir şey. Her neyse maç başlayınca geliyoruz. Böyle. Evet, uzatmaların birinci yarısı başladı arkadaşlar.
Başlasın bakalım. Ama bu sefer gol olsun. Yeter oğlum. Lan.
Lan gol yedik. Ne oldu? Bir anda gol yedik lan.
Ya sokacağım yapacağınız işi ya. Mal gibi kaldım baktım öyle ya.
Lan tekrarı izliyorduk ya.
Yayıncı kuruluş tekrarı verirken gol yedik ya.
Of of ya.
Ya.
Ya. Lan dakika 102 lan.
Of. 102'de gol mü yenilir ya?
Ne oldu bir bakalım ne olmuş?
Sokacağım. Bak top kaybı ete bu.
Top kaybı Etebo.
Devam. Gitmiş gitmiş gitmiş.
Umut ne yapmış?
Oha. Ha.
Ya senin kafanı ya geri zekalı kaleci, Allah'ım çıldıracağım ya.
Ya ha. Böyle gerizekalı kaleci olamaz.
Ya ben ne diyeyim sana ya?
Vallahi böyle gerizekalı kaleci olamaz.
Ya git bu takımdan Allah için git ya, git Allah için git ya.
Ya yemin ediyorum sik kafalı Japon askeri başka hiçbir şey değil bu adam ya. Vallahi değil.
Ya sen harbi geri zekalısın. Yani seni bu takıma niye aldılar?
Ben anlamadım arkadaş ya.
Niye?
Vallahi ben bu işten bir bok anlamadım ya. Yeter ya, yeter ya. Yapacağın kaleciliğe sokayım ya.
Ya yemin ederim orada bir kova olsun arkadaşlar. Kova kova. Kovaya çarpar dışarı gider ya. Geri zekalı.
Ha böyle gol yenilir mi lan?
Bak şöyle tut. Lan.
Ha.
Ya Allah'ım çıldıracağım ya.
Hadi geçti artık.
Hadi aç aç artık aç artık lan aç çevir vur vur.
Hadi aç aç. Vur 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 vur.
Aa! Allah'ım ya. Lan kimse yok.
Şimdi vur, şimdi vur.
Ya hadi lan.
Vur şimdi. Allah aşkına vur. Kaleci engelli.
Faul. Ya Allah'ım.
Dingil ya emini. Deli olacağım ya. Vallahi deli olacağım.
Ah, ilk yarı bitti uzatmalarında. Geri zekalı Fatih'in yaptığı gene bir salakça hatadan dolayı 1-0 geride kapatıyoruz. Ne düşünüyorsun?
Tam deli oldum ya. Vallahi deli oldum. Vallahi deli oldum bak.
Uzatmaların ikinci yarısına görüşmek üzere.
Galatasaray'da ne kadar da gözükse sonuç olayında, işi bitirme olayında
Uzatmaların ikinci yarısı başladı arkadaşlar.
Al canını onu.
Ya alabilir mi ya?
Al al. Alır alır. Alır artık gel.
Aha hadi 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 vur vur vur.
Hadi hadi gol olsun. Gol. Çık dışarı çık bari.
Allah'ım kale boş.
Vur kale vur.
Kerem Kerem'e vur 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 Allah için vur.
Vur vur. Allah için vur. Vur. Allah için vur.
Vur geri zekalı.
<laughs>
Salak abi diyorum salak ağlayacağım.
O gerizekalı kimdi?
Ağlayacağım ya ağlayacağım ya bu ne ya?
O gerizekalı kimdi? Allah için kimdi? O salak kimdi ya?
Ya.
Vallahi o salak kimdi ya? Adam lan vursan gol lan. Vallahi vursan gol.
Of.
Boğazım gitti lan bağırdım.
Dakika 120.
Hadi oğlum. Hadi. Yastığın da elinde. Hadi oğlum başlarsın.
2 dakika uzatma verildi hadi lan. Bas gol gol be attı lan vallahi attı lan vallahi attı lan.
Gol! Vallahi gol! Vallahi gol! Ananı sikeyim. Lan!
Oğlum ne de bak attı lan attı Allah attı lan attı lan.
Vallahi ben...
Gol lan gol lan gol.
Vallahi...
Allah Allah gol lan gol gol.
Lan!
Allah'ım.
Ha ben hani şoktayım. Vallahi şoktayım. Vallahi şoktayım. Yemin ediyorum şoktayım.
Oğlum ben dışarı çıktı zannettim.
<laughs> Ben de öyle zannettim. Yan fileye gitti zannettim topu.
Bakayım. Uf.
Ya oğlum ben biliyorum ya.
Luyindama be.
Gol olacak dedim oğlum ben. <laughs> Yastığım da elimdeydi.
Attık lan. Oğlum dakika 120.
Vallahi. Oğlum ben hala şoktayım ya.
Vallahi ben halen şoktayım. Çişim geliyor lan. <laughs> Vallahi. Ben halen şoktayım.
Yok böyle bir şey arkadaşlar.
Yemin ediyorum şoktayım.
Oğlum bu ne?
Malatya tam şokta yani.
Ha. Ana.
Oğlum içinde bir serinlik var işte ya.
Sanki Luyindama üzerinde oturuyor kalsın. <laughs> Allah çarpsın.
<laughs> Yemin ediyorum.
Hadi şu an Taylan kullanıyor arkadaşlar.
Taylan kullanıyor.
Şu an hem videodayız hem de canlı yayındayız.
İlk Taylan. Aynen. Çok aşırı bağırma yok. Aşırı bağırma yok.
Aynen. Hadi Taylan.
Hadi koçum benim. Vurdu.
Taylan.
Gol.
Taylan attı 1-0 önde.
Taylan Antalyalı 1-0.
Kalbim küt küt atıyor. Lan Fatih'e hiç güven olmaz ama hadi oğlum.
Şimdi kaleciye de hiç güvenmiyorum şu anda.
Oğlum hadi lan.
Hadi onu kurtar lan onu. Kurtar lan.
Kurtaramaz.
Yastığımı alayım. Yastığımı alayım.
Kurtaramaz. Kurtaramaz.
Yastığımı alıyorum.
Kurtaramaz.
Vurdu. Ah.
Ah direğe çarptı girdi lan.
Ya of. Ulan kurtarsaydı iyiydi ya.
1-1 oldu. 1-1 oldu. 1-1.
Uf, terledim ya.
Ömer Bayram. Hadi lan at bunu.
Ömer Bayram. Hadi oğlum ya.
Sakın.
Aşağı aşağı yesin koçum. Gol at oğlum.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi Ömer. Hadi Ömer.
Hadi. Hadi aslanım.
Hadi oğlum.
Biraz geri gel. Hadi oğlum.
Hadi. Hadi.
Hadi. Geliyor.
Ömer. Gol.
Gol.
Gol be. Gol be.
2-1. 2-1.
Gol.
Sakin olun. Sakin olun. Yeneceğiz. Sakin olun.
Hadi.
Yeneceğiz.
Hadi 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 hadi.
Sakin olun.
Hadi hadi hadi.
Videosu çekiyoruz. Hadi vurdu.
Kurtar Fatih. Ananı avradı.
Ya yedik gene yedik ya.
Gene yedik ya. Eşek Fatih gene yedi ya.
Ya kurtarsa şaşardım ben.
Yani.
Vallahi kurtarsa şaşardım ben.
2-2 oldu. Hadi Oğulcan geliyor.
Hadi Oğulcan.
Hadi oğlum. At 3'ü.
Oğlum atsın ha.
Atsın lan.
Vallahi bak. Delireceğim o zaman.
Hadi Oğulcan.
Konuşamıyorum ya. Konuş.
Oğulcan geliyor.
Oo vurdu.
Gol. 10 numara.
Gol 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 gol.
10 numara kullandı be. 10 numara be.
Şu anda 3-2. Oğlum bir tane kurtarak ya.
Kaçırdı.
Oğlum bu direğe vuracak.
Hadi oğlum.
Bak bu direğe vuracak bak.
Hadi.
Bak bu direğe vuracak.
İşaret geldi.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Vurdu.
Ya bizim Fatih var ya.
Ya Fatih eşek ya. <laughs>
Kale boş bırak o topu out'a atar. Kale dolu olunca kale gol oluyor. Ben anlamadım.
Vallahi ya.
Nasıl bir cenabetlik bilmiyorum ama. Hadi oğlum delirtin lan beni.
İşaret geldi.
Diagne geliyor. Geldi.
Geldi.
Geldi. O gol.
90 astı lan. Vallahi bir an atamadı sandım.
Yemin ediyorum var ya şu kale köşesi ya.
<laughs> Vallahi.
Aha böyle var ya böyle böyle girdi ya.
Vallahi öyle.
Ana 10 santim daha sağa sola kaysa direkt sıçtı. Yani o derece basit yani.
4-3 oldu, Galatasaray önde. Hadi oğlum lan. Şimdi Malatya Sporlu bir oyuncu geliyor.
Ya. Oğlum terledim ya. Vallahi terledim ya.
İşaret geldi.
Hadi oğlum.
Malatya Sporlu oyuncu kim ismini bilmiyorum.
Lan.
Geldi. Fatih çıkardı lan.
Kurtardı.
Vallahi çıkardı.
Vallahi kurtardı. Yemin ediyorum kurtardı.
Çıkardı lan. Vallahi çıkardı lan.
Vallahi kurtardı.
Çıkardı lan.
Vallahi kurtardı.
Çıkardı.
Oh be. Oğlum yeneceğiz ya. Bu kadar basit ya. Bu basit ya. Vallahi basit ya. Gel lan buraya.
Vallahi çıkardı lan. Vallahi çıkardı lan. Yes be.
Helal olsun ya. Helal olsun.
Ya ben gel helal olsun demiyorum o golden dolayı.
Oğlum buna helal olsun.
Ya bana ben demiyorum.
Bu kurtardı.
Bana ben demiyorum.
Oğlum değil lan. Günahtır lan. Oğlum Galatasaraylı oğlum.
Tamam hadi helal.
Öyle olmaz. Hadi oğlum. Atar oğlum ya çok sağlam duruyor ya.
Kerem atarsa bitiyor galiba. 5-3.
Aynen. Tak fişi bitir işi. Oo vuruş.
Kerem
Attı be. Gol mü lan?
atamadı mı? Lan lan dışarı lan.
Ya sokacağım yapacağınız işe ya.
Lan Nasıl atamadı?
Vallahi sokacağım yapacağınız işe ya. Ben gol zannettim ya.
Oğlum ben de 90'a girdi zannettim.
Vallahi Cagney'in golü gibi 90'a girdi zannettim.
Nasıl? Ya nasıl atamıyor ya?
Ya Rabbi.
Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Hadi Malatyasporlu oyuncu geldi.
Ay vurdu.
Lan attı ya.
Attı.
Of, of Kerem atıp bitirecektim bu maçı.
Of.
Hayır at bitir diyorum da hadi oğlum Marka.
Oo vuruş. Bak, bak bu.
Of mis gibi be.
Sakince geldi.
Tam böyle Melo penaltısı.
Böyle tin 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 geldi.
Melo.
Tak diye çarptı.
Eyvallah.
Vallahi çarptı.
Vallahi ya. Hadi oğlum.
Oğlum bu sanki böyle direğe vuracakmış gibi geliyor bak.
Oğlum dışarıya atacak. Bu dışarıya atacak.
Bir değişik bakıyor bu adam.
Hadi oğlum.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geldi.
Vurdu.
Attı ya.
Ya sokacağım yapacağın işe ya.
Allah'ım.
Bu da gol ya. Ete bu at oğlum.
At lan bunu.
Vallahi.
Allah için.
Vallahi at oğlum ya.
Değil mi? Allah için.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Geldi.
Vurdu. Oh.
O gol be.
Oh be.
Gol be.
Attı, attı, attı.
Gol.
Sakin olun lan. Attık, attık. Rahat olun.
Hadi oğlum geldi.
Tut lan, tut lan. Bu sefer tut.
Hadi Fatih. Fatih tut. Ananı ya.
Ya oh.
Of ya Allah'ım.
Lan top böyle süzüle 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 gidiyor.
Ya.
Sola gidiyor, Fatih sağa atlıyor ya. Oğlum 6-6 oldu ya, hadi ya. Hadi ya Allah için ya.
Hadi oğlum. At.
At lan.
Hadi Emre.
Oo vuruş. Gol.
Attı. Emre Kılınç.
7-6. Hadi oğlum ya.
Aslanım benim.
Ya Fatih bu sefer kurtar ya. Vallahi.
Fatih hadi be. Fatih kurtarırsa bitiyor.
Vallahi kurtar ya. Hadi.
Oğlum ben bakmıyorum. Bakmıyorum. Totem yapıyorum.
Hadi.
Totem yapıyorum.
Oo vurdu, kurtardı. Vallahi kurtardı. Yemin ederim kurtardı.
Yemin ederim vallahi kurtardım.
Vallahi kurtardı.
Atamadım. Atamadım. Atamadım.
<laughs> Turu geçtik.
Vallahi atamadım.
Vallahi geçtik ya.
Oh be.
Oh be.
Oh be.
Oh be.
Vallahi kurtardı lan, kurtardı.
Allah'ım sana şükürler olsun ya.
Kurtardı lan, kurtardı lan.
Sana şükürler olsun ya.
Ya.
Sakin ol. Sakin. Sakin. Oh be. İşte bu ya.
Manyak.
İşte bu ya. Oh be.
Oh.
Koçum benim ya.
Oğlum bana bir şeyler oluyor.
Taşyandan aşağıya yedi koçum. İşte bu ya. Oh be. Kurtardık ya. Rahatladık ya.
Evet arkadaşlar maç bitti. Bakın şu an canlı yayındayız. Sizler de kanalımıza abone olup canlı yayınları sizler de gelebilirsiniz.
Evet. Evet.
Maç bitti, kazandık, turu geçtik abi, ne diyorsun?
Çok mutluyum. Göt zoruyla kazandık, <laughs> geçtik. Penaltılarda da göt zoruyla geçtik. Ama mutluyum.
Aynen.
Ben de yalan yok. Aha görüyorum. Evet. Ha, bu kadar basit.
Vallahi kalbim tık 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 tık.
Aynen.
Hadi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.